Merhabalar, her zaman olduğu gibi eğitim alanında güncel duyurularımız var. Bu duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Önceki videolarımızda KYK yurt yedek sonuçlarımız açıklanmıştı. Bunun duyurusunu sizlerle paylaşmıştım. Ve yapılan açıklamaya göre Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurtlarda yedeği biten il ve ilçeler için yurt başvuruları an itibariyle başlamıştır arkadaşlar. Başvurularımızı 7 Kasım 2021 tarihine kadar burada belirtilen linke tıklayarak gerçekleştireceğiz. Ben sayfanın linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Linke tıklamanız sizler için yeterli olacak. Ve önemli olan diğer bir husus ise yedeği biten il ve ilçelere ait listeler güncellenerek açıklanmıştır. Bizler bu linke tıklayarak listeye ulaşabiliriz arkadaşlar. Başvuru yapacaksanız mutlaka bu listelere bakın, kontrollerinizi gerçekleştirin. Daha sonra başvurularınızı yapın. Sistem sürekli güncellenmekte. Güncellemeler yapıldıkça da ben kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz ve eğitim alanındaki bu tür duyurulardan da haberdar olabilirsiniz. Çünkü bu kanal sizler için var arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Telegram grubumuzdan bizleri takip edebilirsiniz. Takıldığınız noktalarda yorumlar kısmında sorularınızı belirtin. Ben gördükçe, müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şu anda VGM burs başvuruları başladı. Başvurunun nasıl yapılacağı ile ilgili video kanalımızda mevcut. Mutlaka başvurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Ön lisans, lisans fark etmiyor. Başvurunuzu yapın arkadaşlar. İlerleyen süreçte de KYK burs başvuruları başlayacak. Başladığı an bilgilendirmemi yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.